Olacaktır. Şimdi oldu işte.
Bakalım bu tavuğun başına nereye gelecek arkadaşlar.
Fotoğraf da çekseydin.
Evet.
Dur bir saniye. Açık açayım.
Çeksin.
Tavuk resmen teslim oldum der gibi duruyor şu anda.
Açayım her tarafı pişsin.
Evet. Orhan tenekeyi geçirme operasyonunu yaptı. Tavuk kayboldu arkadaşlar. Evet.
Şimdi etrafını ne yapıyoruz? Bir şey yapıyoruz mu?
Etrafını közlerle.
Her tarafını mı? Şöyle mi?
Evet.
Aa, büyük ateş değil.
Değil mi?
Yani közlü ve ince dallar. Çok böyle güçlü yanan.
O zaman şunları şey etrafını şöyle çevirelim.
Ha olur.
Gül abla kameranın önüne.
Ama biraz daha şey yapman lazım, yakman lazım.
Pardon, özür dilerim, onu görmüyorum. Arkamda plakadan.
Şimdi bunun etrafını saracağız.
Bu ne kadar duracak burada?
Yarım geldi bir bakalım.
Tadı.
O.
Oo, on numara.
Oo. Gül hocam, Gül hocam acele.
Valla pişmiş pişmiş pişmiş.
Operasyon nasıl?
Pişmiş.
Evet arkadaşlar.
Evet, tavuğumuz arkadaşlar.
Tamam mı diyorum?
Tavuk ben teslim oldum demiş.
Pişmiş değil mi hocam?
Şey nerede? Ter, e, şiş onu.
Şey nerede? Maşa nerede maşa?
Evet arkadaşlar, tavuğumuz kendine gelmiş.
İstersen şöyle de yapabiliriz biraz. Su da kaynıyor altında. Şöyle.
Evet, yanına yanaştırabiliriz biraz.
Alttaki sebzeler de olmuş zaten.
Evet.
Oo, on numara.
İstersen şöyle de yapabiliriz biraz şöyle.
Evet, biraz yanaştırıp böyle de pişirebiliriz.
Şöyle.
Evet. Gerçekten on numara olmuş. Herkesin eline sağlık.
O
İs kokmasın Fatih ama ya tavuk.
is kokar.
İs kokmasın tavuk.
Pişmiş tavuk, pişmiş, kızarmamış dışı.
Tavuk pişmiş yani. E, is kokmasın.
Yani şu tarafına baktım pişmiş.
O da piştiyse her yeri pişmiştir. Bir dene bakayım ben.
Evet arkadaşlar, tavuğumuz servise hazır.
Tadı tuzu nasıl?
İyi mi?
Tuzu az da pişmiş sayılır ya.
Tuz atarız ona. Tuz sorun değil.
Tam pişmemiş ama pişmiş sayılır yani.
Ben tuzu riskli diye çok atmadım.
He tamam, tuz atarsın o ama alttaki şey kaynıyor bakın. Ee, patatesler, soğan.
Bu kaynasın zaten. Onun suyu kendi suyu kaynasın.